Merhaba arkadaşlar. En son üçgenlerde alan konusu işlemiştik. Üçgende alanla ilgili şimdi soru çözümü yapacağız sizlerle birlikte. İlk sorudan başlayalım. Arkadaşlar yüksekliği kaç vermiş? 8 vermiş. BC tabanımız belli mi? Bakıyorum belli. 12 santim. Peki alan formülümüz neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanımız 12, yüksekliğimiz 8 bölü 2 diyoruz ve olayı bitiriyoruz. 12'yi 2'ye böldük 6. 6 kere 8'den ne olacak cevap? 48. Peki bir diğer soruya bakalım. Arkadaşlar yüksekliğimiz belli değil. Ne olarak vermiş? X olarak vermiş. Bunun tabanı nedir? AC. AC kaç santimmiş? 10 santim. Peki tabanımız 10. Yüksekliğimiz X bölü 2 neyi verecekti? Alanı. Bu sefer neyi vermiş arkadaşlar? Alanı bize hazır olarak vermiş. Ne eşitliyorum? Alanını eşitliyorum. Ve içler dışlar çarpımı yaparsanız isterseniz de sadeleştirme yöntemi. Onu 2'ye böldük 5. 5x eşittir 30 sa her tarafı 5'e böldüğümde x ne gelecek arkadaşlar? 6. Peki bir diğer sorumuz arkadaşlar, şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir ifade var. Bu üçgen sorusunda iki farklı alan bulabiliriz. Neden? İki tane yükseklik var çünkü. AE yüksekliği, AE'nin tabanı nedir? BC'dir. AE'ye ait taban nedir? BC'dir. Peki BD yüksekliğimizin tabanı nedir? AC. Yerine yazalım verilenleri. BC 10, AE kaç santim? 12. BD 8 vermiş. AC'yi bilmiyoruz. Oraya da ne vermiş? X vermiş. Şimdi taban 10. BC'nin tabanı yüksekliği neydi arkadaşlar? AE idi. AE'yi 12 olarak verdi. 10 çarpı 12 bölü 2 eşittir. Diğer ifademizde yüksekliğimiz neydi arkadaşlar? BD yüksekliği 8. Peki tabanımız neymiş? X bölü 2. Eşitliğin her iki tarafında aynı ifade varsa ne yapıyorduk? Sadeleştirme yapabiliyorduk arkadaşlar. Şimdi ben 10 çarpı 12 ikisini çarpmayacağım. Bilerek çarpmayacağım. Her tarafı x'in yanındaki sayıya bölüyorum. Yani 8'e bölüyorum. X'i rahatlıkla bulacağız. Peki 12 ve 8 4'ün katıdır. 12'yi 4'e böldüm 3. 8'i 4'e böldüm 2. 10'u 2'ye böldüğümde kaç oldu arkadaşlar? 5. 5 çarpı 3'ten x ne geldi? 15.
Evet, bir diğer sorumuz. Şimdi birim kareler arkadaşlar her biri bir birim demek. Şimdi bunu iki yöntemde çözebilirsiniz. Nasıl yani? Şimdi şöyle bir dikdörtgeni hesaplarsınız tamamından. Dikdörtgenin 1, 2, 3, 4. 4'e 1, 2, 3, 4, 5. 4 kere 5, 20. Tamamına 20 dersiniz mesela. Sonra şuradaki üçgenin alanını ve şuradaki üçgenin alanını çıkartırsınız. Birim kare dediğine göre köşeleri şuralar dikmedir. Yani diklik vardır oralarda. Peki burası 4 birimdi. Burası da 1 birim. 4 çarpı 1 bölü 2 ne yaptım ben? Taban çarpı yükseklik bölü 2 yaptım. Buradan bunun alanı, yani şuradaki üçgenin alanı 2 geldi. Peki yukarısı 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 4 çarpı 4 bölü 2 taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani buradan da ne geldi arkadaşlar? 8. İkisinin toplamı 10. Ne yaptım ben demin? Dikdörtgenin alanından şu iki üçgenin alanını çıkartacağız. Yani 20'den 10 çıkarttık. 10 olarak bulduk. Cevabı bulduk ama diğer yöntem nedir? Arkadaşlar şimdi buranın tabanı 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim taban. Yüksekliğimizi biz çiziyoruz. Çizdik. Burada dikliği koyduk. 1, 2, 3, 4. 4 santim de burası. Bu nedir? Yükseklik. Bölü 2 diyecektik. Peki 4'ü 2'ye böldük. 2 5 kere 2'den ne geldi? Yine 10 geldi. İki yöntem hangisini tercih ederseniz onunla çözebilirsiniz. Evet, bir diğer sorumuza devam edelim. Burada ne vardır? Bir diklik. Bak, dik üçgen var. Dikliği gördünüz. Sıkıntı yok. İlk önce ne yapacağız? Arkadaşlar AB'yi bilmiyoruz. Yani yüksekliğimizi bilmiyoruz. Ve diğer kenarları biliyoruz. Neyi kullanabiliriz? İlk önce Pisagor'u kullanabiliriz. X'in karesi artı 10'un karesi ne eşit olacaktı? Hipotenüsün karesi, yani 12'nin karesine eşit olacaktı. X kare artı 10'un karesi 100'dür. 12'nin karesi 144. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa hesabı. Karşıya atalım arkadaşlar. 144'ten 100 çıkartırsanız 44. X kare 44 ise her tarafın karekökünü aldım. X kare x diye çıktı. Ama 44 bir sayının karesi değildir. Ama çarpanlarından bir tanesi tam kare olmak zorundadır. 4 çarpı 11. 4 2 diye çıktı. 11 içeride kaldı. Yani x'i kaç bulduk? 2 kök 11. Geldik yerine yazdık. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar yüksekliğimiz artık belli. Tabanımız da belli. Yüksekliğimiz 2 kök 11. Tabanımız 10. Ne yaptık? Yükseklik çarpı taban bölü 2. Peki 12'ye böldük 5. 5 kere 2 10. 10 kök ne olacak? 11 olacak.
Peki burada da bir dik üçgen var. Hatta bu 30 60 90 üçgeni. Gördünüz mü arkadaşlar bunu? 90 var, 30 var. Eksik olanı yazdım 60. 90'ın karşısındaki 12 ise 30'un karşısındaki bu ifadenin yarısı oluyordu 6. 60'ın karşısı da 30'un karşısındakinin kök 3 katı. Yani burası da 6 kök 3'tür. Peki biz artık yüksekliğimizi ve tabanımızı bulduk. Yani iki dik kenarı bulduk. İki dik kenarı çarpıyoruz arkadaşlar ve bölü 2 diyoruz ve olayı bitiriyoruz. 6'yı 2'ye bölsem 3. 3 kere 6 18. 18 kök 3 diyoruz ve soru bitmiştir. Peki bir diğer sorumuz. Farkındaysanız arkadaşlar diklikten diklik indirmiş. Ne kullanacağız? Öklit. Öklit amcamız ne diyordu? H'ın karesi yani yüksekliğin karesi eşittir x çarpı 9. Yani x ile 9'u çarptım. Peki 6'nın karesi 36. Arkadaşlar her tarafı 9'a böldüğümüzde x'i kaç bulduk? 4 olarak bulduk. Olay bitmiştir aslında. Neden? Çünkü buranın tamamı taban geldi. Yani 13 geldi. 13 çarpı taban çarpı yani yüksekliğimiz 6 bölü 2 diyoruz ve olayı bitiriyoruz. 6'yı 2'ye bölsek 3. 3 kere 3 9. 3 kere 1 3'ten 39 geldi. Evet, bir diğer sorumuz. Arkadaşlar yine burada ne var? 1. Öklit var. 2. Pisagor kullanabiliriz. 2 tane bilim adamının bulduğu ifadeleri kullanabiliriz. Nasıl? Şimdi ilk önce burayı bulacağız. Sonra HC'yi bulacağız. Nasıl? İlk önce Pisagor. İlk önce x dedim ben buraya. X kare artı 1'in karesi eşittir 3'ün karesine eşitledim. 1'in karesi 1'dir. 3'ün karesi 9'dur. Karşıya attınız. X kare eşittir 8. Her tarafın karekökünü aldınız. X kare x diye çıktı. 8 4 kere 2 değil miydi? 4 2 diye çıktı. 2 içeride kaldı. Yani 2 kök 2 olarak buldum. Şimdi arkadaşlar Pisagor olayımız bitti. Neyi kullanıyorum ben şimdi? Öklit. Öklit ne diyordu? Demin yapmıştık arkadaşlar. Yüksekliğin karesi eşittir 1 çarpı y diyeyim buraya da madem. Y diyelim. 1 çarpı y. Peki 2'nin karesi 4. Kökten kurtuldu. Burası da 2 diye çıktı. 1 kere y, y. Y ne geldi arkadaşlar? 4 kere 2'den 8 geldi. Burayı da bulduk. Kökün benim tamamı yani tabanım 8 bir daha 9 geldi. Yüksekliğim 2 kök 2 idi. Bölü 2 diyeceğim. 2'leri götürdüm. Cevabım ne geldi arkadaşlar? 9 kök 2.
Evet, bir diğer sorumuz ne var arkadaşlar? Burada bir ikizkenar var. İkizkenar, bakın şunlar belli değil. Ben bunu bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Demek ki bunların açısı 45'e 45'miş. Arkadaşlar hemen hatırlatayım şurada şöyle bir. A, A, A kök 2 diyorduk. Demek ki A kök 2'miz 8 geldiğine göre her tarafı kök 2'ye bölüyorum. A eşittir ve tabanı eşleniyle çarpıyordum. Köklü ifade gördüğümde kök 2 ile çarptım. 8 kök 2 bölü kök 2 ile kök 2'nin çarpımı kök 4, kök 4 de 2 diye çıkıyordu. 8'i 2'ye böldüğümde 4 kök 2. Burası da 4 kök 2'dir. Burası da 4 kök 2'dir. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Tabanımız belli. Bir tanesi taban, bir tanesini yükseklik olarak kabul ederseniz, yani iki tane dik kenarların çarpımı bölü 2 bizim alanımızı veriyordu aynı zamanda. 4'ü 2'ye böldük 2. 4 kök 2 çarpı 2 kök 2. 4 kere 2 8. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı kök 4, kök 4 de 2 diye çıkıyordu. 8 kere 2'den kaç gelecek cevabımız? 16. Evet, bir diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi farkındaysanız bir dik üçgen var. Süper. Peki bir de ne var? Kenar ortay var. Arkadaşlar dikmeden inen kenar ortay muhteşem üçlü belirtir. Muhteşem üçlü ne demekti? Burası x ise burası da x'tir. Burası da x'tir. Bunu demek istiyorum. Başka arkadaşlar bizim alanımız belli. Neymiş? 16 santimetre kare. O zaman ben de şuraya y dedim. Yüksekliğimiz y. Tabanımız 8 bölü 2 eşittir. Neye eşit olacakmış? 16'ya. 8'i 2'ye böldük 4. 4y 16 ise y'ye kaç gelir? 4. 4 kere 4 16 yapıyordu ya. Y neymiş? 4'müş. Peki Pisagor amcamızdan dolayı 4'ün karesi artı 8'in karesi eşittir. X, x de buradan 2x'in karesi dersek olayı bitiririz. X'i bulduğumuzda soruyu çözmüş olacağız yani. Çünkü bunların hepsi birbirine eşit arkadaşlar. Muhteşem üçlüden dolayı. 4'ün karesi 16, 8'in karesi 64, 2'nin karesi 4, x'in karesi geldi buradan da. Peki arkadaşlar topladık 70, 80 mi oldu? 80 eşittir 4x kare. Her tarafı kaça böleceğiz arkadaşlar? 4'e. 20 eşittir x kare ise her tarafın karekökünü aldım. 20 4 ile 5'in çarpımıdır. Arkadaşlar 4 2 diye çıktı. 5 içeride kaldı. Bir diğer sorumuza geçelim. Arkadaşlar burada geniş açılı bir üçgen vermiş gördüğünüz gibi. Ama bunun yüksekliği dışarıda oluyordu hatırlayın. Şuradan bir dikme indirmiş ve yüksekliği de vermiş. Süper, tabanı da vermiş. Her şey belli. Sadece formülü yazacağım. Yüksekliğim 10, tabanım 15 bölü 2 diyorum ve olayı bitiriyorum. 10'u 2'ye böldüm 5. 5 kere 15'ten ne gelecek cevap? 75.
Şimdi burada biraz dikkat etmeniz gereken bir ifade var. Şimdi arkadaşlar turuncuyla gösterilen yer sarı ya da turuncu tam belli değil ama. Şimdi şu ifadenin şöyle çizersem, şunu kapatayım daha iyi göreceksiniz o zaman. Şimdi buranın yüksekliği yukarıdaki gibi gördüğünüzdeki gibi tabanım 12. Yüksekliğim ne geldi? 6. Süper. Peki bunu kapattım ve buraya bakın arkadaşlar. Böyle yaptığımda ise burada yüksekliğim x, tabanım ne olmuş oluyor? 8. O zaman bunlar birbirine eşitse ben x'i rahatlıkla bulabilirim. Tekrar gösteriyorum. Burayı kapattım. Buranın tabanı EC yani 12. Taban çarpı. Bu geniş açılı üçgenin yüksekliği nedir? 6. 6 bölü 2 eşittir dedim. Peki bu sefer de şurayı kapattım. Yüksekliğim nedir arkadaşlar? X'tir. Bu üçgene ait olan tabanım da 8 bölü 2. Peki şu ikileri götürdüm. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Sadeleştirme yapacağız. 12 çarpı 6 bölü ne diyeceğiz? 8 diyeceğiz. Eşittir x. Peki x'i de 4'ün katı 4'e böldüm. 3 4'e böldüm 2. 6'yı 2'ye böldüm 3. 3 kere 3'ten cevap ne geldi? 9 geldi. Bir diğer sorumuz arkadaşlar 90 var, 45 var. Demek ki burada ne var? 45, 45, 90 üçgeni var. Peki başka ne yapabiliriz? İkizkenarlık varsa ben şöyle bir dikme indirsem arkadaşlar. Yüksekliğimi bulmam gerekiyor ya şuradaki üçgene göre. Peki arkadaşlar burası 10, 10 diye ayrıldı değil mi? 10, 10 diye ayrıldı. Başka diklikten diklik indirdiğime göre ne vardır burada? Bir öklit vardır arkadaşlar. Peki buranın h kare çarpı 10 çarpı 10'dan 100. 100 neyin karesidir? 10'un. O zaman burası da 10 olacak arkadaşlar. Yüksekliğimizde ne oldu? 10 oldu. Peki AC'nin tamamına ne vermiş? 26 vermiş. Şurayı bilmiyoruz. Şuradaki tabanı bulmamız lazım. Nereden bulabiliriz? Bir bakalım. Şimdi şurada bir üçgeni çizeyim sizin daha rahat görmeniz için. Düzgün olmadı kameradan dolayı ama şöyle çizeyim. Burası 10 arkadaşlar. Burası 10 artı x. Burası da 26 geldi. Peki 26 2 çarpı 13'tür. 2 çarpı 5'tir. Bu da 2 çarpı kaç olacak? Arkadaşlar 5, 12, 13 özel üçgenden dolayı. 2 kere 12 24. Tamamı 24 ise buraya kadar olan kısım 10 ise buraya kaç kalacak? 14. Peki olay bitti arkadaşlar. Tabanı bulduk 14. Yüksekliğimizi de bulduk 10. Ne yapacağız?
Yükseklik çarpı taban bölü 2. Onu 2'ye böldük 5. 5 kere 4 20. Elde var 2. 5 kere 1 5. 1 de elde 7. Yani alanımızı kaç bulduk arkadaşlar? 70 olarak bulduk. Bu soruda ise arkadaşlar demin yaptığımız bir soru vardı. Hemen çaprazında şöyle göstereyim. Farklı farklı alanlar bulup birbirine eşitlemiştik. Şimdi burada da turuncu iki tane yöntemle bulabilirsiniz. Nasıl? Şimdi yüksekliği bu kabul ederseniz, bakın dikmeyi gördünüz. Tabanı da bunu kabul ederseniz olayı bitirirsiniz. Yükseklik çarpı taban bölü 2. Bu neye eşittir? Şimdi arkadaşlar bu sefer bir daha gördüm ben. Yüksekliği 3. Tabanı AC. Bu turuncunun tabanı bu sefer AC olarak alırsanız AB pardon, AB kaç vermiş? 12. 12 olarak alırsanız yani 12 bölü 2'den olayı bitirirsiniz. Ne yaptık? Tekrar söylüyorum. Şu şöyle kapattığınızda bakın. Böyle kapattığınızda şurayı taban, burayı yükseklik olarak alırsınız. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den buranın alanını bulursunuz. Bir tane dikme var çünkü buranın yüksekliği 3. Tabanı da 12. Eğer ki bu bir geniş açılı üçgen olarak görürseniz dışarıdan çizilen bir yükseklik çarpı bu turuncuya ait taban, farkındaysanız dikmesi bak birbirine dik olan şurası. Ama burayı istiyorum ben. Burayı isteseydim BC çarpı DC bölü 2 derdim. Ama ben burayı istediğime göre burayı taban olarak kabul edeceğim. Yani turuncu istiyorum çünkü ben. 4 çarpı x bölü 2 diyeceğiz. Şimdi bunları birbirine eşitledik. Evet arkadaşlar şu ikileri götürelim. 12'yi 4'e bölsem 3 olur. X eşittir 3 kere 3'ten ne gelecek cevap? 9 gelecek. Ve soru bitecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.